Hah, devam edelim.
Evet. Şimdi membran kapak mutfak dolabımız. Avantgard modeli, modelimiz bu şekil. Altın sarısı kulplarımız. Evet. Pistonlu menteşe. Doğalgaz yerlerini kapattık. Bakın doğalgaz şeyleri içeride. Arkasından doğalgaz gidiyor. Fakat e, bu şekilde de onay alınabiliyormuş. Evet, raflı bölmemiz. Camlı kapağımız. Evet, bu şekilde. Beyaz ankastre. Evet, işlerini de gösterebiliriz. Nasıl dizmişler. Pistonlu menteşe olduğu için çarpmıyor. Evet, burası baharatlık bölmesi. Evet, şimdi burada
Siyahlaştı bu Ramazan.
nasıl? O kadarlık şeyden olur.
Hı.
Evet, şimdi bakın. Şofbenimizi buraya gömdük. Demir dökek. Burası Toki mutfak dolabıydı. Toki'nin mutfak dolabını söktük. Biz bunları yaptık. Evet. Suni mermer, dalgalı beyaz. Pencere önü. Pencere önünü biraz dar yaptık. Burada kademeli baharatlık kullandık. Şöyle pencerenin önüne geliyor. Burası çift katlı. Bakın böyle. Yani kat, katlı olduğu zaman böyle iki kat olduğu zaman daha rahat kullanılabiliyor. Evet, burası kör cephe, buradan kullanılacak. İçerisi derindir. Burada e, ankastremiz köşeye geldi. Hani köşeye gelse de arada boşluğu var. Çarpmaz. Fırının kapağı. Bakın.
Al çekmece.
Altındaki çekmecemizde böyle genelde sofra türü bezleri falan koyuyorlar. Teleskopik frenli ray. Hani teleskopik frenli rayın amacı ne? Hem sonuna kadar açılması, Smart Ray'da bu şekil kalıyor. Teleskopik frenli rayda bu şekil sonuna kadar açılıyor. Çarpmaz yine. Burası ev yerimiz.
Burası da bulaşık makinesi. Bulaşık makinesinin yerlerini açtık zaten. Çamaşır makinesi başka yerde. Evet. E, asma tavan sonradan yapıldı. Asma tavan e, arada karton piyer boşluğu, şey, e, doğalgaz boşluğu kalıyordu. Karton piyeri yapınca asma tavanı dolabımızı yapıştırdık. Tacı da geniş kullandık. Doğalgaz borusu da gözükmüyor böylece. Burada da e, şofbenin, kombinin şeyleri var işte, boruları falan var. Köşede kaldı. Hani burayı da kapatınca zaten burası kullanılmayacak ama görüntüyü bozmasın diye. Düşünün burası açık olsa yani yarım bir iş olmuş olacaktı. O da çok gıcık gözükecekti. Ama bu çelik kapalı olduğu için hani gayet şık oldu bence. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.